Yağmurlarda yürümenin ustasıydı oysa, yaprakların dört mevsimde aldığı biçimlerin. Sorsalardı bulutların o sonsuz akışını, gökyüzü nasıl büyür uykusuz gecelerde, en iyi yanıtı alırlardı elbette. Ustasıydı küçük ayrıntılardan büyük öyküler çıkarmanın. Bir duvar dibinde başı elleri arasında dudaklarını yiyen bir adamın. Çok iyi bilirdi göz çukurlarındaki gölü, herkesin kocaman bir ağız kesildiği o açlık saatlerinde silinip gitmek. Bunca bolluk içinde evlerdeki darlığın sürmesi, sokaklarda adım adım. Söylerdi sorsalardı yalansız ve ezik. Bol kravat, ütülü pantolon, kaypak gülüş, küçücük bir paketi dişlerinde taşıyarak bir binadan çıkmak yüz bin kişiyle bir mi müthiş ayrıcalıktır. Söylerdi park bekçilerinin bile bıktığı biri olarak ve ayakları altında binlerce bıçak bastıkça en ince yerlerine batarak döndü bütün kapılardan uzun boyları kırık. Kim bilir neler derdi açsaydı ağzını, ışıklı vitrinler önünde susan biri olarak. Oğlan martıları almış omuzlarına, derin kederler içinde denize bakıyor. Kötü sözler duydu biraz önce sevdiğinden. Kız bir çatal hıçkırık, öfkesiyle perişan, çarpıyor duvarlara kirpiğinin yaşını. Annesi bir telaş başında eski aşklardan. Deniz dindi, martılar yok, kurudu duvarda yaş, kente dönüyor olan kız. Pencerelerde bir umut. Anne başladı bu kez içeride bir gizli ağıda. Ağzındaki gülü sulara düşürdü, silindi yüzünden hevesin ışığı, alnından yürüyen ebruli bulut. Ay ışığı donuk bir akşamı getirdi. Kurtuluş Parkı'nda insanlar havuzun taşlarında bir gölge gördü. Gözlerinde kum, omzunda boşluk, elindeki sıcaklığı içine gömüyordu. Ey ölü seviciler, ışıkları yanan kent, siz çoktan unuttunuz ama bir kıyamet daha koptu. Kurtuluş Parkı'nda bir kız bir oğlanı bıçak ağzında bıraktı.